Antalya'da akıl almaz olay. Komşusu haber edince DNA testi yaptırdı. İki çocuğun babası kuzeni çıktı. Antalya'da 16 yıllık evliliğini önceki yıl sonlandıran 43 yaşındaki Hüseyin A, boşanmanın ardından bir komşusunun ihbarı üzerine yaptırdığı DNA testinde 3 çocuğundan ikisinin biyolojik babası olmadığını öğrendi. Eski eşinin vefat etmeden önce açtığı babalık davası kapsamında yapılan DNA testinde iki kız çocuğunun biyolojik babasının Hüseyin Ağa'nın kuzeni 53 yaşındaki MK olduğu belirlendi. Ölen eski eşinin MK'nin tehditle kendisiyle birlikte olduğunu söylediğini belirten Hüseyin A, şimdi çocukların babası hala kabullenmiyor. Bu çocuklara yazık günah, sonuçta kız çocuğu ve ortada kaldılar dedi. Kepez ilçesinde yaşayan Hüseyin A, 2007 yılında 35 yaşında ŞT ile evlendi. Çiftin ikisi kız, 3 çocuğu dünyaya geldi. 2023 yılında anlaşmalı olarak boşanan çiftin hayatı boşanma sonrası gelen bir telefonla değişti. Hüseyin A'yı arayan komşusu eşinin kuzeniyle ilişkisi olduğunu, çocuklar için DNA testi yaptırması gerektiğini söyledi. Bunun üzerine Hüseyin A Antalya 13. Aile Mahkemesi'ne başvurarak babalık davası açtı. Mahkeme kararıyla Antalya Adli Tıp Grup Başkanlığı'na yapılan DNA testinde Hüseyin Ağa'nın oğlunun EA 16 yaşında %99.99 olasılıkla biyolojik babası olduğu, 13 yaşındaki kızları HA ve 10 yaşındaki EA için ise biyolojik babalığın reddedildiği raporlandı. Raporun ardından mahkeme iki kız çocuğunun soybağının reddine karar verdi.